Kimliğinizi bir alabilir miyim?
Tabii.
O poşetleri koyabilirsin abi. Kediyi de alalım.
dört yüz doksan
O şekilde şey. Ayını aldığımıza dair.
Rahat olun.
Dört, dört yaptınız mı bugün başka?
üç tane diye biliyorum ama olursa dördüncüyü de olurum. Evet. İlk iki sene Sinovac oldum. Bu BioNTech oldum. Diğeri ne çıkarsa bilmiyorum.
Nasıl?
Yani tabii ki yani ben e, Covid on dokuzda geçirdim. Yani korona e, tedavisi de gördüm bu hastanede. E, sekiz gün kadar klinikte yattım. E, şey yan hastalıklarım var. Kronik hastalıklarım var. Onun için de mecburen e, daha çok dikkat etmem gerektiğini bildiğim için aşılarıma dikkat ettim yani. Sunlar. Hiç kimseyi riske atmasınlar. Hem kendilerine hem de başkalarına.
Kolunuzu böyle kendine doğru çekin.
Biz oturduk hemen beyefendi bitince.
T C'yi alalım. üç yüz yirmi dokuz, Rahat olun. altı yüz bir, sekiz yüz yirmi dört.
Şerafettin Karaca.
Kaçıncı doz aşınız oldunuz?
Dördüncü dozu aşısını oldum.
Dördüncü dozla beraber koronavirüs aşılarınızı tamamlamış oluyorsunuz herhalde.
Evet, doğru. Yok, ikisini Elazığ Fethi Sekin Şehir Hastanesi'nde oldum. İkisini burada oldum. Ben aşılarımı kullandım. Şu ana kadar koronavirüse yakalanmadım. Herkesin aşı yaptırmasını tavsiye ederim.
Sol omzunuzu açın.
Ee, hemşire
Aynur Hanım, kolunuzu biraz kendinize doğru çekin. Rahat olun. on beş dakika alandan ayrılmayın. Ovalamadan bastırın kolunuzu. Recep Bey, kıpırdamayın.
Sen, seni şey yapalım.
Ovalamadan kolunuza bastırın. on beş dakika alandan ayrılmayın. Bekleme salonumuzda bekleyin.
Ben de gönüllü aşı oldum biraz önce. Ben oraya geçeceğim direkt, olur mu?
Tamam.
Çocuğum.
Kusura bakmayın. Şunu yapalım dedik ama arkadaş öyle.
Hazal, e, güvenlik şey tamam gel gel.
Oyalanmadan iki dakika bastırın kolunuza. on beş dakika hastaneden ayrılmıyorsunuz. Kolunuzda ağrınız olursa ağrı kesici için. Geçmiş olsun. Size yapılacak mı?
Yok, ben oldum aşımı. Sağ olun, teşekkür ederim.
Biraz daha şöyle
Şöyle, değil mi? Siz de Turkovac gönüllüsü oldunuz. Neler söylemek istersiniz?
Yani gönüllüyüm, oldum. İkinci dozumu şimdi oldum. Yarım saat beklemem lazımdı orada. Oğluma da bugün çıktı, randevu aldım hemen. Geldim yaptırdım yani. Oğlum da oldu, ben de oldum. Yani iyi. Yani hiçbir sıkıntı olmadı şu ana kadar.
Evet.
Hı hı.
Ee, siz de örnek bir davranış sergiliyorsunuz aslında. Pek çok aşı karşıtı var. Ee, hem oğlunuzu aşıya getirdiniz hem kendiniz gönüllü oldunuz. Neler söylemek istersiniz?
Ee, neler söylemek isterim? Yani herkesi aşıya davet ediyoruz. Biz oluyoruz. Herkes olsun yani. Rabbim bu hastalığı bir an önce hepimizden kurtulmasını nasip eylesin.
Evet, peki.
Hı hı.
Ee, oğlunuza da soralım. Ee, sen de e, şu an aşını oldun. Kaç yaşındaydın?
on altı yaşındayım, on yediye gireceğim.
Evet.
Ee, bu sene on birinci sınıfım.
Hı hı.
Aşı olmam zaten e, okullar açılmadan önce daha iyi oldu. Şimdi okullarımız kesin açılır zaten.
Evet.
İnşallah.
Annenle birlikte aşı olmaya geldin.
Evet, e, o gönüllü aşı olacaktı. Sabah zaten gördük. E, bize on beş yaşa düşmüş aşı şeye. E, bize de bana da hemen aldı aşıyı. Ben de onunla beraber aşı oldum ilk dozumu.
Merhaba, tekrardan hoş geldiniz diyorum. Ben Doktor Batuhan Çiftçi. Ee, şu anda aşı kliniğinde sorumlu hekimim. Normalde hastanemizde aile hekimliğinde çalışıyorum. Ee, bugün bakanlığımızın aldığı yeni kararlar doğrultusunda on beş yaş vatandaşlarımıza ve on iki yaş üstü olup kronik hastalığı olan vatandaşlarımızı aşılamaya başladık. Ee, özellikle bildiğiniz üzere ilk başlarda COVID geçiren hastalarımızın, e, altı ay sonra aşılanma hakkı vardı. Bu aşılanma hakkı üç aya düşürülmüştü. Şu anda da bu aşılanma hakkı bir aya düşürüldü. Yani COVID geçirdikten sonra bugün alınan kararlar doğrultusunda bir ay sonra da gelip aşınızı olabilirsiniz. Ee, bilindiği üzere yurt dışına çıkan hastalarda özellikle iki doz BioNTech istendiği için iki doz Sinovac olup daha sonrasında bir doz BioNTech olan hastalarda özellikle dördüncü doz hakkı da tanındı ve bu beraberinde sağlık çalışanları için de, e, tanındı dördüncü doz hakkı. Özellikle sağlık çalışanlarının daha çok, e, bu hastalıklarla muhatap olmasından dolayı daha çok koruyuculuk elde etmesi amacıyla yapılan bir, e, ayrıcalık diyelim, pozitif bir ayrıcalık bu. Ve bu şekilde inşallah yakın zamanda da tüm halkımıza da bu şekilde aşılama hakkı tanınacaktır. E, son zamanlarda okulların açılması ve bu okullarda aktif olarak yüz yüze eğitimin gösterilmesi amaçlandığı için özellikle ilkokullarda, ortaokullarda, liselerde ve üniversitelerde eğer bu aşılanmaya teşvik edersek ve bu şekilde bu vatandaşlarımız aşılanmaya gelirse yüz yüze eğitimde çok kısa bir süreç içerisinde gerçekleşecektir. Bunun için en güvenilir liman ve en güvenilir yer aşılanmaktır. Hiçbir aşı, hiçbir ilaç sizi aşı kadar koruyamaz veya, e, hastalık sürecinde, e, Kullandığınız ilaçlarla beraber göreceğiniz yan etkiler, sizi beraberinde oluşturacağı hastalığın komorbidite durumlarından koruyacak olan şey aşıdır. Bu nedenle tüm halkımızı hastanemizde, özellikle Başakşehir Çam Sakura Hastanesi'nde sekizden gece on ikiye kadar devam eden aşılanmaya davet ediyoruz ve randevularına özellikle riayet etmelerini, e, istiyoruz ve talep ediyoruz. E, bu konuda buraya geldiğiniz için de teşekkür ediyoruz. E, son zamanlarda da biliyorsunuz özellikle, e, ülkemizin yerli aşı hamleleri var. Yerli aşıda da Turkovac ismiyle var olan aşımız da bugün, e, üçüncü faz aşamasında aktif olarak kullanılmakta. Özellikle daha hiç Covid geçirmemiş ve, e, hiç aşılanmamış hastalarımızı gönüllü olarak aşılamaya başladık. E, hastanemizde özellikle bu aşılamanın da ikinci dozuna, yani birinci doz Turkovac sonrası ikinci doz Turkovac olanlar da var. E, bu nedenle aşılanmamış ve özellikle Covid geçirmemiş hastalarımız da Turkovac gönüllüsü olmaya davet ediyoruz. Yerli aşı hem ekonomimiz açısından hem de, e, var olan süreç açısında bizi korumak açısından güvenilir olduğunu, e, ispatlamak amacıyla vatandaşlarımızı tekrardan aşılamaya davet ediyoruz.